İyi maşallah.
Sevindim kendi kendime.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz anacığımın kanalına hoş geldiniz.
Pasaklı mutfağımıza. <laughs> Arkada bulaşıklarımız var ya.
Pasaklı niye olsun? Az sonra cillop olur buralar. <laughs>
Aynen, hoş geldiniz. Bugün Cansım geldi.
Evet.
Evimiz neşelendi. Mutlu olduk, sevindik.
Canım anam.
Evimizin içi bomboş, hiç kimsecikler yok. Bir Kaan, bir ben, bir koşuya oturuyor, bir koşuya ben oturuyorum.
Elimizde bir telefon de.
He, simsim bekliyor, bekliyor, ondan sonra gidip yata düşüyor.
<laughs> İyi olmuyor ya, yalnız olunca işte.
Vallahi hiç tadı tuzu yok, olmuyor. Hani çevrende çoluk çocuk yok, baban yok, ne bileyim evin içi bomboş gibi hissediyor.
Doğrudur.
Tek bir gözü olsaydı evimiz diyorum, otursaydık içinde Kaan'la. Hangi, hangi yere girersen boş, ıssız her taraf.
Ev büyüdükçe adam azaldı. Onu demek istiyor aslında annem, değil mi?
Ne? He, aynen, he he.
Eskiden bir gözdeydik, on kişiydik. Şimdi on gözdesin, bir kişisin.
Aynen. Eskiden bir odada yedi kişiydik.
Allah'a.
Yedi miydik, altıydık herhalde. Üç siz.
Üç biz dedik. E, Kaan da doğdu ya anacığım.
Üç de. He, Kaan da sonradan doğdu aynen.
Aşağıdayken. Dört, iki, altı bir de dedem yediydik.
Yedi olduk he.
Dedemle yediydik.
Yedi olduk. Rasim abim olurdu, Emrah abim olurdu. Onlar yatarlardı.
Kuzenlerimiz hep bizde kalırlardı arkadaşlar. Halamın çocukları, amcamın çocukları gelince.
Aynen he. Aykut gelirdi, Mine gelirdi. Hep bizde kalırlardı.
Aynen. Hele Aykut'umuz, e, bilmiyorum video izlerlerim. Selam olsun yengeme, amcama, halalarıma, dayılarıma, herkeslere.
Aynen. Herkese selam olsun buradan.
Ee, ben nişanlandım, evleneceğim güne kadar biz Aykut'la beraber hani bu evimizde beraber yattık. O da daha kaç yaşındaydı annem? Benden üç dört yaş küçük Aykut.
Senden küçük canım Aykut he.
Ee, daha küçücüktü, yandan hiç ayrılmazdı. Beraber olalım, beraber yatalım, kalkalım, beraber gezelim.
He, zaten senede bir ay izine gelirlerdi.
Aynen. Onu da burada getirirdi.
He, iki hafta, üç hafta onu da burada dururdu.
<clears throat> Bir de babamı çok severlerdi. Annem de çok severlerdi, babam da bir ayrı çok severlerdi. Ondan dolayı hep böyle beraber kalınırdı.
Aynen.
Çok şenlikli günlerdi. Şimdi herkesin yuvası yurdu oldu, evi barkı oldu.
Aynen. Herkes evlendi, bağlandı. Kimi geliyor, kimi gelmiyor izine.
He. Kimi izine gelince gelmiyor buraya, kimi oraya gelmiyor diyen hesap öyle işte.
Hı hı.
Herkesin canı nasıl isterse öyle yapıyor. Herkesin canı yerinde sağ olsun diyoruz.
Aynen.
Size sürprizimizi gösteriyoruz. Bulaşıklarımız. <laughs> Ortadan nasıl ayrıldı?
Cansu verse.
<laughs> Bulaşık yıkayacağım arkadaşlar.
Bulaşıklarımız yıkanacak.
Yemek yedik. Annem ille et pişireceğim, süt pişireceğim. Et süt, et süt. Ben istemiyorum dedim.
Cansu. Biz zaten Kaan'la ikimiz yemeği yok ya. Hani sen de gelince şimdiyle yerik diye düşündük.
Şimdi markete gidecekler.
Ya döner yapsaydık ya da şey tantuni yapsaydık onu güzel yerdik.
Yağmur yağıyor. Bir dahaki gelişimizde yaparız anacığım. Beraber yine yeriz inşallah. Sen bana gelirsen beraber yeriz.
İnşallah.
Yine.
Bakalım he, ben sana gelirim inşallah bir dahakine de.
Bugün ne yaptık arkadaşlar?
Baban gelmeden.
Benim e, çocukluk favori yemeğim. Ben liseye giderken arkadaşlar e, Melike arkadaşımın annesiyle beraber şey yaparlardı.
Ne?
Spagetti yaparlardı. Üzerine domates salçalı sos. Ondan sonra bir de yanına yoğurt getirirlerdi. Eğer ki onlar da video izliyorsa Zehriş'ime de selam olsun. Melike'me de. Bilmiyorum izliyorlar mı, hiçbir fikrim yok.
He, ben de bilmiyorum.
Ee, öyle yerdik. O etten, sütten, baldan tatlı giderdi. Annemle şimdi onu yaptık. Görüyorsunuz tencere tabak yedik vallahi.
Biz de hep bitirdik. Bir buçuk saldıydım makarnayı.
Herhalde anne birini ben yedim, yarımını siz.
Olsun Biz de acıkma dedik ya.
<laughs> Biz kahvaltıyı yaptık da.
Sabahla kiş yaptık biz kahvaltıyı. Kaan'la bugün Kaan okula gitmedi. Dersleri boşmuş artık.
Artık okullar kapanacak. Sezon bitti.
He.
Nasip kısmet olursa yazda.
Ama yarın gideceğim diyor ya, yarın şey varmış.
Kep atacaklar.
Kep atma töreni varmış yarın. Biz de gitsek bari niye olur mu ki?
Ben de beni çağır video çekin diyorum. Hey annem niye olmasın?
Ha sen çek Cansu, buradan sen çek videonu.
Hey ama sen de gel.
Olsun, sen çektikten sonra gelmeme gerek yok. Ben ta oraya nasıl gideyim, uzak.
Niye anacığım? Hasan'la getirelim.
Sana yakın bir adım yer yok ya, siz var. Kaç dakika sürecek de kep atma.
Hey canım bir öyle parti yapacaklardı.
Dışarıya çıkacaklar, bir keplerini atacaklar.
Ben diyorum Kaan'a beni çağır diyorum, telefonu götürecekmiş zaten.
He, he.
Hani şu an şey yokmuş.
Götürsün de he söylesin sen. Sen onu arama, o seni arayamaz herhalde.
He. Mesaj yazdım da interneti yok.
İnterneti yok.
He.
Bana şey, ha bana da olmaz, yazamaz. Bana yazsa da ben sana yazsam diyeceğim de olmaz.
Nasıl yaparız bilmem işte. Bakalım artık.
He.
Arasam da şimdi telefon çalınca belki sıkıntı olursa bilmiyorum.
Sıkıntı da olmaz inşallah. Niye dersen? Çünkü dersler boş artık, bitti.
Yani o da doğru.
He, zaten o tören için gidecek, kep atma tören için. Büyük ihtimal ders olmayınca kitaplarını istemişler, onları götürecek yarın.
Hmm. Kitaplar geri dönüşüme gidiyor arkadaşlar.
He, bir kayım kitap var. Şöyle inan çanta da almaz yarın onu.
Nasıl götürecek ki onu?
Bilmiyorum ki.
E ben götürmeyeceğini bugün giderken yarın getiririm oradan.
Bilmiyorum, olursa götür.
E nasıl götürecek yazık annem hırtlağında.
Çok he kitap.
Ben arabayla gidiyorum ya, bana poşette bir anacığım.
He. He.
Ben yarın okula veririm getiririm de.
He, o zaman hepsini götür.
Hey annem niye çocuğa yük gidiyor?
Aynen büyük poşete koyalım.
Hiç kıyamam vallahi.
He, o da çantama koyayım da götürüm diyor da çok ağır ki.
Yazık.
Normalde bile dersleri hep çok ağırdı. Şimdi de hep kitaplar gidince zaten deneme şeylerine şöyle şöyle.
He. Ben onları götürürüm bugün. Bir poşete koyalım şöyle.
He.
Ben götürürüm oradan getiririm.
Tamam. Tamam unutmayalım da.
Sabah Yüksel'i getireceğim ya. Ya o zaman getiririm.
He.
Zaten Hasan'dan gönderiyorum.
He. Kaan'ın kitapları diye de götürün.
O olmazsa ben kendim de getiririm.
Kaan kendi de oradan alıp götürürdü. Yakın.
He, o da olur. Nasıl yaparsa ama yani uzak olmasın.
Öyle etsin. Hı hı.
Çünkü buradan oraya o yarım saatlik.
Çok uzak. Bir de yayan, yayan gidecek. Motorundan şitse ben onu kendim olmayınca bindirmem.
Motora bindirtme.
Hı, bindirtmem öyle.
He.
Olmaz.
Öyle. Şimdi bulaşığımızı yıkayalım.
En iyisi hadi bulaşıklarımızı bir yıkayalım aşkım.
Sen otur anacığım. Ora bir ayağını bir uzat.
Anacığım ben niye otururum? Sen yıka ben durulayım ya da ben durulayım sen yıka Cansum.
Ama anne bir otur gözlerini seveyim ya.
Cansum sen de yoruluyorsun anacığım. Ben sana ne iş görüyorsun olur mu?
Ben ne iş görüyorum yoruluyorum aşkım. Hmm, çarşı pazar karışık. Ne yapıyorsunuz?
Kim vurdu? Cansu dilim dönmüyor. Asmamışsın.
Kamerayı asmamışsın diyor anne.
Abu.
Evet canlar, içerideki harp olayını hallettik geldik. Ee, Yüksel anlaşamıyor arkadaşlar. <clears throat> Ömer daha çok seveceklerdi. Birazcık böyle günü, iddia, kıskançlık işi <laughs> karıştı. Normalde yapmaz ama bilmiyorum. Bazen böyle bir şey tutar siniri, stresi. Bulaşıklarımızı yıkıyoruz arkadaşlar. Güldük, eğlendik, yedik, içtik elhamdülillah.
Ortalığın gücü sakinleşti.
Buyur annem.
Ortalığın gücü sakinleşti.
Eyvallah. Şu bulaşıklarımı yıkadıydım. Bunları bir ortadan alayım. Şöyle.
Bu şekilde. <clears throat> Babamla telefonla konuştuk arkadaşlar. Bir teyze konuştuk. Şöyle yapacağım kamerayı size. Sırtım dönmüş gibi olmayayım. Bakalım nasıl çıkıyor böyle. Evet. Böyle gayet güzel. Bakayım. Lekker. Güzel. Şunları da yıkamıştım. Böyle yıkadıkça ortadan kaldırmak daha çok hoşuma gidiyor benim. Şunu da hiç sevmiyorum Allah için. Vallahi hiç sevmiyorum. Anne şu kırmızı başta hiç sevmiyorum ben. Annem çocukların yanında herhalde. Ömer'e de süt ısıttım arkadaşlar. Sabahın yedisinde uyanıyor. Şu anda saat dört. Bir saat uyusa bir fayda onun için. Gündüz uyumadı mı akşam da erken yatırmak zorunda kalıyorum. O yüzden geride uyanması biraz şey oluyor. Sıkıntılı oluyor.
Uyutalım mı Ömer'i?
Az sonra uyutalım annem.
Tamam, çay koyalım şimdi, sıcak su akıyor mu?
Kahve yapalım mı anacığım? Çay mı içelim?
Kahve mi içelim? Çay değil mi? Sen neyi seversen onu içelim.
Bana fark etmez aşkım. Sen ama bayağıdır içmiyorsan içelim.
Neyi?
Çay. <laughs> Yani.
Çay bay.
<laughs>
Çay da içmiyorum. Niye içmiyorum? Canım istemiyor yalnız.
İşte o yüzden ben bilirim ya seni.
Sevmiyorum. He. Normalde he.
Babam olunca şenlikli içerler normalde bir çaydanlığı ama
Aynen. Hiç baban olmayalım. İçmiyor.
sıcak su pek çok anneciğim. Buradan doldur istersen.
He. Şimdi bu aha sıcak mı?
Aha, pek sıcak. Buradan deterjan dökeceğim.
Güneş de yok. Yine de iyi kızdırıyor.
Ee, bize hiç kızmamış.
Dün güneş var mıydı burada?
Vardı, gündüz yandı.
Hmm, dün orada öyle çatır çatır yandı yandı.
Yağmur sıcağı dedik ya bizler.
Ha, orada bir bastı bir bastı, bir de derenin içi ya.
Dün bir yağdı arkadaşlar, sel gitti. Maşallah barekallah. Hem korkuyor insan hem de seviniyor, ne bileyim.
Geldiydim benim kertelerimin çırtlağına kadar nasıl dolmuş.
Yani videoda gördüm senin videoda. Aman yarabbim dedim.
He.
Her yer dolmuş.
Nasıl dolmuş ama ben tarlalara çok hayret ettim canım.
Allah.
Kızıl yazdan gelirken o tarlalar nasıl gol olmuş resmen. Hani tarla bilmiyorum yani, bir de yumuşak yer ya hani hemen çeker.
He.
Patates tarlaları, pakla tarlaları hiç kalmamış. Böyle suyun içinde
Aman.
Anne şundan bana su istemişim.
kalmışmış. Anne. Su mu verim?
Şu makarnalarımız pistana verir değil mi annem kediye?
He, onları kedimize verelim, öyle dolanıyor dışarıda.
Karnım bir dökün gelir mi kardeşim?
Dökerim suyumu içimde.
Ha, bilinmeyen kedi yavrusu sesi geliyordu biliyor musun?
Güzel.
Bilmiyorum, az önce ben de öyle baktım da
Evde sandık biz bir an.
Doldurayım ya.
Ben de
Arkadaşlar annem bizim kedi yavruları yok, kayıplarda nerelerdeyse.
bir tanesi kaybolmuş.
Tüh.
Nereye gitti ki? Ah.
Bir şey mi yedi ki?
Ama yise öbürlerini de yer. O sarı bayağı yürüyordu. Onu götürdüler mi? Kendi mi gitti?
Belki de.
Aşağı ne mi indi ki Kaan?
Ama nasıl inecek ta tepeden annem?
İniyordu aşağıya. Şeylerin, ağaçların arasından iniyor, yere iniyordu.
Ama tüh.
Yerden de çatıdan indiyse aşağıya gitti o kedi.
İnşallah gitmemiştir.
Nasıl güzel diyor o da. Boncuk boncuk.
Gözde kalacağı diyar.
Vallahi büyüdük sapsarı.
Ben pek severim kedi yavrusunu. Anneme çekmişsin.
Ben de ben de.
Annem bakardı eskiden yavrulara, şeylere. <clears throat> Biz de anamıza çekmişsin. Ben diyeyim yani bizim Emoş pek şey etmez. Değil mi anne?
Emoş sevmez kedileri. Sevse de öyle eve almaz.
Abim de köpekleri çok severdi.
He.
Bayılırdı.
Kaan da Kaan hepsini seviyor. Karman karışık.
Kaan sever he. Hayatta köpeklerimiz gitmiş yeniklerle birlikte onlar acık şey üzüldü.
Aman ha.
Taşıyı mücevherlerin kapısındalar.
Anam tarayı nasıl bulmuşlar anam?
Oradalar yavrular koca koca olmuş şöyle tombak tombak. Bir tanesi var ya kahverengi.
Allah. Buradan giden de hep etli oluyor annem.
Kahverengi gözleri mavi mavi köpeğin.
Ah ah.
Vallahi oralara götürmüştü hayvanları. Gayrı ayaklandılar ya.
Yazık. He.
Kuyucular da gelince biz kapıları örtmediydik. Oradan götürmüş onları.
Aman he.
Kapıları açık durduğunda.
Nasıl ileride yazık.
Gelmiyorlar da bir daha. Halbuki her gün ekmek veriyordum. Hiç gitmiyordu. Kapıda yatıyordu anneleri.
He.
Halının üstünde şurada bir seriliyordu. Sabaha kadar buradaydı yok imcik.
Yazık.
Kuyucular gelince onların gürültüsünden ne mi kaçtılar?
Korkmuştur annem zarar gelecek diye.
He, belki de. Aldı gitti hayvanlarını.
Hmm. Şimdi bir Ömer uyuturuz. Bir televizyon açar azıcık bir keyif yaparız. Sonra
Ondan sonra eve.
Cankuş go to the home.
Ha, evine mi?
Evet. Go to the home, eve doğru.
Hasan yok mu bugün evde?
Var anacığım.
Ha, yıkayacağım diyorum ya.
Artık o sezonu kapattı. Sağmuru gayrı.
Ha.
Sezonu kapattı. Düğün sezonu başlıyor ya.
Yine gidecek yar.
Hmm. Öyle. Sabah kayınbabam sağıyor. Akşamları da ben sağıyorum. O kayınvalidemden ikisi yapıyor. Biri sütünü içiriyor, biri sağıyor. Ben de akşam hepsini bir arada yapıyorum.
Ha. İyi canım, sabahla onlar giderse en azından sen hani çocuklarınla he.
Ee, sabah uykuma dokanmayınca ben her işi görün diyorum.
Azıcık yatan dinlenin, ondan sonra bakan işin görün.
Hiç de yatamıyorum. Onlar ahıra gidiyor gupur gupur. Ben de Ömer'le uğraşıyorum gupur gupur.
Ömer uyutmaz ki erkenden kalkıyor.
Uyumaz.
He.
Daha kalkar.
Okula başlasa yarın o da çok uyur Cansu.
He anne.
Okula gidene kadar çocuklar öyle evde uykusuz duruyor.
Nasıl aksilikler?
Okula giderken bu uyku öyle bir kıymetleniyor. Kaan da öyle erkenden kalkardı eskiden.
He.
Dışarılara giderdi, kah kaybolurdu, görmüyor musun? Aramaya giderdi.
<laughs>
<laughs> Şimdi de uykudan göz açılmıyor.
Bu Kaan bize neler yaşattı ya Rabbim.
Vallahi ıslak. Böyle babanın ardına motorla ekmek almaya gitmiş ya doncak. Ayağında donuyor.
Ama hiç hatırlamıyorum biliyor musun annem?
Hatırlamam aramaya gitti gibi de yalın ayak gitmiş. Asfaltları aramış, ayaklarının altı çocuğunu örmüş.
Vay bacım vay. Vay ciğerim bacım.
Her birimiz bir yere dağıldık. Baktık evde yok, o da baban motorla gidince taşıya gitmiş. Makbule halam gelin aradan buldu geldiydi. Baban mıydı bulup gelen?
Emoşudu bulan.
Emoş muydu baban mıydı vallahi.
Babam mıydı ki?
Motorun ardına gitmiş o ekmek almaya gidince.
Ama hiç hatırlamam annem.
O da tuvaletini yapmış, ayağında don ne yok herhalde iki buçuk yaşında ne ancaydı Kaan o zamanlar.
Tam hatırlamam. Allah iyi ki çalan olmamış çocuğu yolladım.
Kim çalacak kızım kim giymesin.
Niye annem?
Doncak böyle alt tarafı cıplak, üstünde bir tişört, altı kilot yok, don yok, gitmiş öyle.
Vay kuzum vay.
İki buçuk yaşında çocuk aklı ermez, yine de gitmiş oraya onun ardına kadar.
Ya.
Biz buraları arayacak diyor, hiç aklımıza gelmedi. Mahalleye ara yok. Taşı asfaltlara çıktık şeyin oraya. Acaba asfalta ne mi gitti ki diye. Bir yandan korkuyor, özden su akıyor, suya mı düştü ki diye.
Aman.
O da koya doğru gitmiş meğerse.
Allah göstermesin kız. Babam takip etti gitti ya kokusuna gider gibi.
He he.
Dümbülü vay.
Ondan motorla biner biner giderdi ya, öteber almaya giderlerdi sürekli kırıntı sağ sol.
He.
Yine öyle yar oraya gitmiş arkasına bilip de.
Ya Rabbi. Çocuk ya işte.
He, ondan sonra Emine'nin ayağında herhalde telliyle gitmiş. Tellik de kopmuş arayacağım diyor. O da azıcık panik atağı diye yazık.
Anam vay bacım vay. O panik ataktan ziyade bir şey şöyle.
Ha.
Kaan'ı hani hep bizim elimizde olduğundan o annesi gibiydi.
He he aynen.
Ben de öyleydim ama Emoş bir başkaydı tabii ki de.
Emoş daha fazla sahipleniyordu.
Aynen.
He, koruyup kolluyordu.
Bacım daha sahipleniciydi.
Güneyr onu anlatıyorum. Bunlar diyorum böyle çocuklar istediler. Eşim de istedi. Kaan'ı doğurdum. Hiç bakmadım. Onlar baktılar diyorum. Zeynep ablan anlattım dün tarlada.
He.
Hep diyorum onlara bırakıverdim. Hiç gece de kalkmazdım diyorum. Hiç hastaydım diyorum he.
Hastaydın annem. İyi değildin ki ama iyi olsan zaten bize bırakmazdın.
Ama o zamanlar çok hastaydım ki midemin ağrısı hiç gitmiyordu he.
Gözün hiç açılmadı ki anacığım. Hiç biz aramadık bile, çocuk bakıyor demedik yani. Çünkü annem rahatsız olunca zaten hepimizin dünyası başına yıkıldıydı.
He esas.
Allah'ım gecinden versin her şeyi. Nasıl diyeyim, nasıl dua edeyim bilmiyorum. <coughs> Dediğim gibi. Anamız gözümüzün önünde eriyordu, Allah göstermesin. Ben hep anlatırım, hep ağlarken de ağlarım daha buna.
He.
<laughs> Vallahi içim ezilir gider benim.
Esas. Çok şükür geçti de Allah'ım bir daha göstermesin.
Elhamdülillah Rabbim esirgedi. <clears throat> Safra kesesinde taş vardı arkadaşlar. Belki yeni gelen anneannelerimiz vardır. O yüzden söyleme gereği duyuyorum.
Ama şey safra kesendeki taş da hiç kimse bilmiyor ki işte.
Bilemiyorlar he.
Bilemiyorlar. Ta ki doktorun bir tanesi bildiydi.
Böyle Ömer'i sünnet doktoru o da.
Şey, hmm, neydi adı?
Neydi adı annem?
Sami Önder.
Sami Önder. Ömer de sünnet yaptı geçen sene.
He. Daha hala çalışıyor. O zaman bile yaşlıydı biliyor musun adam on iki sene öncesi.
<laughs> Çalışıyor. Ama annem Allah da şahidim ya, ben onu Ömer'i sünnete gönderirken çok tereddüt ettim, çok korktum.
Niye?
Adam yaşlı, böyle eller hafiften titrer gibi oluyor. Allah'ım dedim ya Rabbim.
Titremez Cansım, o çok şey çelik gibi bir doktor. Yaşlı ama çok bilmem ama milyonlarca ameliyat etti o.
He, maşallah bir beş dakika mı sürdü, on dakika mı? He annem, Allah razı olsun, kurban oldum Allah'ım.
Milyonlarca insanlara. He.
Dertten de kurtarıyor hani. Özele geçmiş arkadaşlar. O normal devletteydi. Annem devletteyken gitmişti ona.
Aynen devletteyken he.
Sonra özele geçti o.
Ben gece gittiydim son işte son gittiğimde ambulansla götürdüler acile koydular. Acilde de onun nöbeti varmışmış o gün.
Ya kurban oldum Allah'ım.
Beni bir muayene etti, hiçbir şey yapmadı.
Vesile oldu.
Neren ağrıyor? Sırtım ağrıyor, kalbim ağrıyor dedim. Midem, ha midem ağrıyor dedim. Kalbim demedim. Sırtımdan midem dedim. Şöyle ikisini tutunca ok gibi saplı mı duruyor dedi. Ben de aynen saplı duruyor dedim. Hiç kımıldayamam. Şöyle beni bir tarafa döndürtmezdi. Sanki şuradan hançeri saplan sırtından çıkar ya.
He. He.
Öyleydi. Beni o yanına bu yanına kımıldatmazdı ağrıdığı zaman. Yine öyle değil senin safra kesende taş var dedi adam. Daha hiç ben bir şey demedim yani.
Allah. Bak arkadaşlar sizlerin de böyle şeyleri varsa, dertleri, sıkıntıları hani bir daha baktırın bir daha.
Patlamaya şey etmiş dedi. Aynen. He. Beni hemen gece bu ultrasyona tuttu. Ondan sonra bu dedi patlamaya şeye gelmiş dedi yani. Çarmıha gerilmiş son dedi. Eğer kanala düşerse seni öldürür bu taş dedi bana.
Ya annem Allah'ım esirgemiş, kurban oldum Allah'ım.
He. Tam gelmiş ağzı tıkanmış. O da ben işte o gün durutmadı ya zaten acil o yüzden korktuk gittik.
Çok kötüydü annem Allah'ım. Ay.
Normal gittik ondan sonra he.
Tüylerim diken diken anne.
Ambulansla Aksaray'a, Aksaray'dan da sabah ezanı beni hemen ameliyat aldılar. Ezan okunmadıydı daha sabah ezanı.
Ee,
Ondan sonra hemen o gün doktor acil yaptı beni. Ondan sonra yine hastalandım. İyi, iyileştik mi de?
nasıl hastalandın?
Ameliyattan geldikten sonra yine hastalandım ya.
Midenden.
<coughs> İşte şey beni intihaplıyken ameliyat yaptı ya.
He.
O da beni yine rahatsız etti.
Ha he, az daha çabalattı ya yine öyle.
Ankara'ya şeye gittiydim ya, he, yine çabalattı beni, öldüreceğiydi.
Allah'ım.
Kımıldayamadım. Hiç geçmedi bu hastalıklar.
Vallahi billahi anne.
Her şey zor ya. Neren ağrısa canın orada.
Aynen.
Benim şu parmağım kışın kesilmişti biliyorsunuz cam parçasıyla. Dur fıs fıs İsmail. Ondan sonra arkadaşlar şuradan bir tane dikiş atılmıştı. Şuradan. Bakayım.
Hani görünür mü?
Hı hı, görünüyor bak oradan izi. Bu parmağım şimdi ben şöyle kapatamıyorum. Bundan fazlası yok bakın. Gitmiyor. Ağrıyor anne bu parmağım.
Ağrır Cansu.
Gitmiyor. Bak buradan sonrası yok, bana nasıl titriyor.
Bak. Bak bak.
Gerildi şey içi.
Bak.
Niye böyle daha yeni oldu? Şu bir iki haftadır.
Niye ki?
Şişti şurası parmağım.
Allah Allah.
Burama değil de.
Uyuşuğu zaten hiç gitmiyor. Bunu hissetmiyorum da.
Burama bak.
Allah'ım kimseye dert verip derman aratmasın.
Amin.
Dermansız dert vermesin kurban olduğum Allah'ım.
Bir şura bile dayanamam vallahi.
Hastanelere kimselere düşürmesin. Oraların yoksuzluğunu da asla göstermesin.
Benim buramda da kocaman yara vardı.
Oralarda olmazsa hayatta ölürük burada defini defini vallahi.
Esra. Vallahi billahi.
Buram ben kesinlikle kesildi.
Allah'tan doktorlarımız var, hastanemiz var da.
Ee,
Gidiyor bütün derdimize derman oluyorlar. Önce Allah'ın sayesinde, sonra da doktorların sayesinde şifamızı buluyor.
tabii. Elhamdülillah. Herkesten Allah razı olsun.
Elhamdülillah, Rabbime şükürler olsun.
Okuyorlar, çabalı, çalışıp çabalıyorlar. Bir meslek sahibi oluyorlar ki vatana millete faydalı olmak için. Allah'ım razı olsun onlardan.
Aynen. Kaan buna bir şeker koy gel oğlum.
Yıllarını veriyorlar. Şöyle.
Hadi koy gel de çayımızı içelim.
Hadi
Çay mı koydun?
He,
Ha çay koy
kardeş bir gel oğlum.
demledim.
diyeceğim.
Demledim ben çayı.
Çayımızın altını kıs anacığım. Ömer'i yatırayım.
Kıstım anneciğim, kıstım.
Sonra da Ömer uyuyunca daha rahat içeriz. O da sıdalanıyor.
Ömer.
O öyle oldu mu ben de üzülüyorum.
Küçük dozunu alın o zaman.
Anne böyle sıdalanıyor gidiyor ya.
He.
Bizi Yozgatlı ne sanıyorlar biliyor musun? Oralar gibi konuşuyorsunuz diye.
Ne? Yozgat bize yakın aslında, uzak değilmiş de.
Vallahi. Şivemiz de benziyormuş.
Yozgat'ta değil, bazıları he soruyor. Hani yeni yeni gelen izleyicilerimiz soruyor nerelisiniz siz diye.
Konyalı, Niğdeli, Yozgatlı.
Bizim burası Aksaray'a bağlı Gülpınar kasabası.
Aksaray altmış sekiz, Aksaray altmış sekiz.
Aksaray altmış sekize bağlı, evet, yani Aksaraylı kibarca.
Evet canlar.
Kısaca.
Gülpınar kırk dört.
Yeter Cansu, yeter, yoruldun gayrı, bırak.
Ne yaptım annem? Hiçbir şey yok.
Olsun annem olsun, yoruldun.
Anneme bugün mutfak dolaplarını silelim dedim, kaldık.
Aman Cansu, ben sonra silerim.
Annem yo dedi. Anne ben sileceğim.
Yağmur, Cansu sen sil burayı da yağmurlar biterse temizlik yapacağım. Halı kilim yıkayacağım ya.
Bayram gelmeden yapalım. Ben oraları bitirmem dedim kayınvalidemin evlerini.
Onları yapacağım bugün de yağmur hiç gözümüzü açtırmıyor ki.
Esra arkadaşlar pencerelerimiz komik gibi.
Nerede kuruyacak he?
Siliyor yine aynı.
Camlarımız batıyor, halı kilim yıkasak kurumuyor.
Allah'ım ne olacak, ne edeceğiz böyle?
Bilmiyorum vallahi, Allah'ım hayırlısını versin. Rabbim veriyorsa vardır bir hikmeti bunun da.
Tabii.
Hiç yağmurumuz eksilmiyor, şükürler olsun.
Elhamdülillah. Kışın kar yağmadı diye ağlaştık.
Çok güzel yağıyor.
Yazın da yağmur bitmeyecek diye.
Yazın yok canım, yağmur yağmadı diye kimse diyemez. Damlamına şükürler olsun. O kadar güzel yağıyor ki.
Eyvallah. Kaan Bey'in fıs fıs ideyi de bizi hamlattı. Vallahi hamlattı.
Estağfurullah, o da ancak fıs fıs yapıyor.
İçimiz bulandı ha. Git lan.
<laughs>
Ana, ana, saç baş nasıl birbirine karışmış. Bu yine hastalandı ha.
Hani bakayım.
Atlatmadan hastalığı daha ya. Hani saçların hani. Git de güzel bir kestir berberde.
Kaan Enes bir farklı motif yaptır kardeşim.
Bu sefer şey subay tıraşı yaptır diyorum ya.
Sıfır kilometre.
Yok şu üstü kalıyor da altını alıyorlar ya.
Bir de öyle yap bakalım da.
Üstünü de şöyle üstünü de şöyle yatır.
Siz onu diyorsunuz ya şimdi. Böyle diyorsunuz ya.
Yakışmıyor mu?
O berberin koltuğuna oturunca yetki sizde değil. O nasıl yaparsa öyle oluyor.
Niye?
Tamam Hasan'ı arayalım, gelirken tıraş makinesi getirsin kessin.
Bugün.
He.
Ne olacak?
O da şimdi gelir gider durur mu?
Bu da doğru.
He, durmaz. Oturmaya geldiğiniz bugün olması lazım onun.
He. Halıyı kaldırır ortada keser giderim orasını. İyiydi.
Yok canım şimdi bu masanın üstünde keselim. Şaşkın balkonda keseriz üşüyeceksin mi?
He. Bir şey olmaz.
Evlere nasıl kılıp oluyor kardeşim?
Size misafirle geldik de kesiverdik de sağ diye gir bize.
He.
Ee, yine aynı olur.
Subay tıraşını kesebilir mi de Hasan öyle?
Berberin koltuğuna oturdun mu?
Ömer'in saçı subay ya.
Ha he, Ömer'in şimdi saçı öyle Kaan.
Ay yükselin. Yükselinki de öyle.
Yükselin değil mi?
Ben Emre abigilin
Ömer'inki öyle.
Orasını neyim nasıl gizlemiş?
Ömer'inkini şuraya şöyle şişmiş, alt, altını kesmiş.
Ben Emre abigilin oraya gidiyorum.
Buraya tabak koysam da ben kessem Kaan.
Ne?
Sen kafaya tabak koysam da ben kessem. Öyle pıt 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 pıt.
Tabağa gerek var mı?
Emre abigilin oraya gidiyorum.
Gel hele yanıma, makine olsa ben de keserim var ya bak.
Abi diyorum yan tarafı üstünü kısal.
Bak şöyle kesecek Kaan şuradan.
Yine de üstünü ışık alacak anneciğim hafiften.
Şuradan kesmesi lazım öyle. De üstünü de kısaltacak tabii ki.
Yapma çocuğum. Allah Allah. Bu çocuk ne zaman büyüyecek?
Üstü de bu biçim oldu mu bir daha Ömer'e gelinlik olur.
Olur da kaniniz büyüyünce bu videolara denk gelirsek diyeceğim bak bu lafımı hatırlatın. Bu çocuk ne zaman büyüyecek?
Aynen.
Büyüyünce ne yaparım ki?
Büyüdü, büyüdü, boyu bizi geçti.
Böyle gel.
<laughs>
Eyvallah boy gidiyor da.
Ama yaşı da büyümedi daha, yaşı küçük.
Yaşımız küçük. İyi ki bacınla da yarışın sanki bacısı iki metre de.
Benden de, benden de çok yarışır. Yanıma gelir aman kırışır kırışır. Annen derim sümbül boylu ne mi?
Anneyle kız iki metrede olsa da yarışsın kardeşim.
He. Bizim boyumuzda ne var? Ben bir elli beş ne ancayım herhal varsam.
Ben de bir altmış.
Ben bir altmışım.
Bak. Sen benden uzunsun. Bak Canoş gördün mü uzunluğunu?
Nasıl?
Anne benim topuzum var ondan.
Yo topuz değil bak kafan da yüksek benden.
Sen nasıl bir altmışsın?
Arkadaşlar bizim buralarda şöyledirler.
He, ben bir elli beşim.
Bilmiyorum sizin orada da var mı? Bir bayan doğum yaptıkça boyu küçülür diller. Değil mi anne?
He, hı hı. Ayağının altından, ayağının altından tükeniyor kadın kısmı diller yaşlandıkça.
Bilimsel olarak var mı? Ha, bak bunu başlığa yazacağım. Eğer ki bilginiz varsa siz de bize yazın. Öyle bir şey var mı yok mu? Ya da bizim köyün uydurması mı bilmiyor yani böyle bir şey.
Aynen, var mı yok mu yorumlara yazın sizin oralarda da.
Belki böyle dilden dile dolanan bir batıldır.
Yani insanoğlu hani ne kadar uzun olursan kısalır giderim şöyle ne kadar.
Ha.
Küçülürmüş.
Ha. Hani şöyle bo bel eğilmesinden mi kastediyorlar ki yoksa başka bir şey mi ki?
Yo normalde küçülüyor esnaf insanların boyu.
Dedemin boyu niye öyle uzun?
Ümine halam ne eskiden ne kadar iriydi boyluydu mesela.
Ne mi?
Anne, dedemin boyu nasıl öyle uzun kaldı?
Şimdi he bizim kadar anca. Dediğim boylu erkek o ya. Belki kadınlara geçerlidir bu.
Kazım dedem daha uzunmuşmuş oğlum.
He, Kazım dedem daha iriydi. Pehlivanı da adam.
Adamın adı Pehlivanmışmış.
Rahmetli.
Ama baba.
Sırtına eşeğini alır gitmişmiş ne anne?
Hmm.
Şey, bir traktöre kirpe bulamamışlar da altına girip kaldırmış tekerini yapmışlar.
Kaldırmış öyle kuvvetliymişmiş. Kimse yıkamamıştı onu.
Kendini bitirmiş. Dedem daha hiç çıkan olmamış arkadaşlar.
Hiç yıkan olmamışmış koyda eskiden böyle güreşirlermişmiş.
Şey oynarlarmış önceden. Minarenin tepede inek kafası geçirmece.
Onu atmışmış minarenin tepesine.
Açılmış kelleyi.
Yalan.
Vallahi.
Nasıl atmış anne lan?
Kelleyi.
Dama, dama mı atmış minarenin şeyi mi
Koca inek
Dama
atmış?
kellesini minarenin tepede.
kardeşim minareye atamaz.
Dama herhalde anda mı ki acaba?
Ne bileyim. Anam.
Minare mi dama mı?
<laughs>
Vallahi bunu baban ne bilir ben unuturum da. Öyle kuvvetliymişmiş almış atmış. Yapma oğlum.
Dur kardeşim.
Fıs fıs.
Dedem öyleymişmiş arkadaşlar. Şimdi köyde soran olsun kimin torunusun diye kimin kızısın. Ben Kazım'ın torunuyum diyorum. Ha şu Kazım mı diyorlar. He diyorum.
Aynen. Pehlivan Kazım.
Pehlivan.
Pehlivan.
Dedeme demişler ki sana biz demişler bir tepsi baklava vereceğiz. Şu eşeği al sırtından mesela bu mevkiden mezarlığa kadar götür. Aman iki bacağından öyle durmuş, iki bacağını da öyle sırtına almış.
Altına girivermiş.
Altına girivermiş öyle almış arkadaşlar eşek. Ufak tefek değil, iri bir eşek. Kim bilir kaç kilo.
Yok ufak olsa bile tanayı bile kaldıramam gücün gidip de.
Onu götürmüş arkadaşlar.
Ha kuzuyla alın bak, davarı alın, kuzuyu alın da tanaya gücün gitmesin. Sizin evinizde o yeni buzalayanı kaldır kaldıramam.
Kaldıramam ki. Doğunca bile biz gücün kaldırdı şu kadar da.
Ağır olur hayvan. He, hayvan kısmı çok ağır oluyor.
He. Dedem onu öyle kaldırmış arkadaşlar. Mezarlığa koymuş. Bir tepsi baklava da yemiş.
Hı hı.
Maşallah.
Hı, kuvvetliymişmiş.
Ben bizim burada davarı kaldırmaya çalışırken davar beni kaldırdı.
Ama şimdi yoğurdu anne. Dedem de bir fıtığına yoğurdu le.
Yoğurdu.
Şey vardı. Dizlerinde kemik erimesi vardı sadece.
Yoğurdu da dizlerinin kemikleri erimiş, onu da ameliyat ettiremedik, koktu.
Hmm.
Tam ameliyat olacağı gün geri geldiydi Aksaray'dan, orada ağlamış.
Hmm. <laughs> Ya, yazık vay dedem vay.
Korkmuş ameliyat olacağım da kalkamayacağım diye. Halbuki bastonla mastonla yürüyebilirdi de işte. Sonra sonra iyice kötü oldu bacakları, gitmedi ameliyat olmaya, korktu. Ondan sonra da zaten şeysi gitti, hafızası gitti. Alzheimer oldu. Dört sene de öyle yattı, ondan sonra öldü.
Kalkamaz oldu son zaman öldü.
He.
Mekan cennet olsun, ruhu şad olsun inşallah.
Amin, amin. Tüm ölmüşlerimizin mekanı cennet olsun.
Benim telefon çalıyor.
Telefonum çalıyor. He.
Ömer de kapattı biliyor musun? <clears throat> Üstüne üstlük.
Kapattım hemen.
Ha.